Merhaba arkadaşlar, ben Boyoz kanalından İsmet. Bugün Metin 35'in, Metin 35 dedim, çok özür dilerim. Poyraz 2'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. Neler yaptım? Dün akşam Ayşe açtım, iki tane kor çıktı. Büyülü metalleri Metin'den düşürdüm. Bir tane Abanos küpü düşürdüm. Yanımızdaki Ahmet arkadaşımız sağ olsun 48 ortalama dolu verdi. Benim dolum daha Efsun'da. Efsun atılıyor. Şu sandıkları kastım. 133 tane zen. Bunları bir açalım beraber. Bakalım neler çıkacak. Ay ışığından metin düşebiliyor. O yüzden ben de arkadaşı çağırdım. Dedim gel. Metin çıkarsa beraber keseriz. Çünkü tek başıma kesemiyorum. Nar suyu, yönk suyu, soğutma iksiri, mavi inci, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı, ejderha madalyası, beceri sıfırlama kağıdı, ay yüzütü, kan kırmızı inci, küçülen kafa, kutsama kağıdı, kırmızı inci, kutsama kağıdı, kutsama kağıdı, soğutma iksiri, ejderha madalyası, kor, yönk suyu, kral kapran mühürü. Çok güzel. Kor, büyülü metal, çok güzel. İnci, soğutma iksiri, yönk suyu, at şekeri, ejderha madalyası, beceri sıfırlama kağıdı ve metin. Gördüğünüz gibi metin çıktı. Biz metni keselim. Metni kestikten sonra ben videoyu açayım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Metin kesilmek üzere ve kesildi. Ne düştü bakalım. Ay ışığı çıktı. Savaşçı taşı çıktı. Gül, zam fasulyesi. Bunlar çıktı. Şöyle şunları hemen alalım. Bunlar çıkmış. Şöyle atalım. Ay ışığı aldık galiba. Tamam. Zam fasulyesi. Tamam. Ay ışıklarını açmaya devam edelim. Soğutma iksiri, kor, nar suyu çıktı. Gülleri açalım. Beyaz aslan. Çok güzel. Süper. Süper, beyaz aslan çıktı. Bunu arkadaşıma vereceğim. Al kanka. Al. Sen kullan. Ayözü çıktı. <clears throat> Bilgeliğin mücevheri. Çok güzel bilgelik mücevheri çıkmış.
Yeşil iksir. Kem göz çıktı. Ruh taşı çıktı. Milyonerin kolyesi. Ticaret kolyesi. Yani ticaret yaparken kullanılıyor. Çok güzel. Beyaz inci. Cadılar Bayramı kabağı. Yeşil iksir. Kor. Ejderha tılsımı çıkmış. Bir tane daha vardı zaten. Tamam. Yeşil iksir. Yeşil iksir. Zen. Cadılar Bayramı kabağı. Beyaz aslan. Yeşil iksir. Bu kadar. Çikolataları açalım. Ne çıktı bakalım. Birincisinden boş mu çıktı? Kırmızı şebnem. Boş çıktı. Boş mu çıkıyor yoksa? Buraya ekleniyor sanırım. Şöyle şurada açarsak daha görürüz. Şöyle bakalım. Mavi şebnem. Şöyle. Ne mavi şebnem çıktı. Mavi şebnem. Sarı, sarı, turuncu. Şöyle kırmızı da 10 tane olmuş. Tamam, güzel. Bunları da atalım buraya. Şunları açalım. Cadılar Bayramı kabağı 2 tane oldu. Büyülü asa 2 tane düştü çünkü. Savaş sembolü, parmak kemikleri. Ve çöl fırtınası sandığını açtık. Taş sanatı kitabı. Taş sanatı kitabı mı? Ben bundan şey bekliyordum ya. Kostüm bekliyordum bundan, o yüzden en sona bıraktım. Allah Allah, kostüm düşmedi. Kostüm düşer diye beklemiştim. Allah Allah. Şu an şaşırdım. Evet. Sandık açımı bu kadar. Şöyle çıkan itemleri göstereyim. Bunlar çıktı. Kor çıktı. 6 tane kor oldu. Güzel. Çok şaşırttı beni ya. Allah Allah. Ben ondan normalde şey bekliyordum. Neyse arkadaşlar. Şöyle şu abanozumuzu da basalım bu bölüm. Artı basma oranları çok düşük bu seviyede. Gerçekten artı basma sıkıntılı. Dün zor demiştim, kolay demiştim ama bu seviyede artı basmayı bakalım nasıl yapacağız. Nasıl artı basacağız? Gördüğünüz gibi daha artı 2 yapamadık. Artı 2'ye tam basamadık. Yani böyle de saçma.
Böyle saçmalık olmaz yani. Bu kadar da saçmalık olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandıralım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere.